Merhaba arkadaşlar, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup her videoya like atanlar 1050 coins'e PlayStation 4 kazanma şansı yakalayacak.
Şşş, hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Açıklama kısmında bütün detaylar, hepsini okuyabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rummenigge'yi koruduk. Ama Serdar'a bir kez daha meydan okudum, bir fırsat daha verdim. İkon paralı Messi'mle Beckham'ı siliyorum.
Oy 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 oy. Böyle yükselteceğini biliyordum. Bir güven geldi sana çünkü.
Hacı sen de bir tane ikonum değil iki tanesi gitsin diye ilk maçı biraz gevşettiğini de farkındayım.
Aa.
Ama güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki yenilirsem penaltılar da var, uzatmalara giderse, daha doğrusu beraber biterse maç direkt penaltılara geçeceğiz. Orada da kaybedersem sileceğim. Beckham'la İkon Messi, bu arada ikisi de oyunun paralı verdiği oyuncular değil mi Serdar? Beckham Manchester'dan.
Evet. Neymar. Şu kadroya ikonu yakışırdı. Normal Neymar bu arada.
Ben şimdi kötü oldum hemen maçın başında.
Abi ya.
Ya konuşurken konsantrasyonum bozuldu. Bu normal Neymar mı?
Ben evet.
Normali böyleyse ikonunu düşünemiyorum artık.
Kaleciyi çekersin diye düşündüm ama.
Konsantre olmam lazım.
Ha, Luyindama gibi ha, yemin ediyorum. Eyvah.
Ya zaten gelseydim çekecektin üstümü.
Stamina bitti anasını satayım.
Ya o kadar sürüklüyorsun. Verdiğin pasa bak ya. Hayır.
Eyvah eyvah. Ya Puyol hakikaten girişin mal gibi ya.
Belki eksik yakalardım ama. Alamıyorum artık şu faulleri ya. Yok abi.
Offside.
Yok. Ha! İnce gördüm onu, ince.
Ben vuracağım sandım da. Kıl payı. Kıl payı.
Haydi Yasin. Kaleci armut gibi bakınıyor ya.
Tam da adamıyla buluşturduk ama.
Çok sinir oluyorum şu pozisyonlara ya. Ah be. Tam da eksilttim orada.
Hadi yavrum. Ya Allah'ını seviyorsan Messi.
Nefes nefese bir ilk yarı. Ortada bir oyun. Diyemeyeceğim hoca, %71 topla oynamışsın. Ve haydi bakalım. Hocam kırmızı değil mi?
Hadi Campbell.
Beko? Ya Beko ya!
İlk başta Arnold'u attım. Messi'ye verdi ya.
Yine bir tık ileri. <laughs> Allah! Allah'ım nasıl yaptım bu hatayı? Sırtı dönük verdim. İnşallah bunu BECKHAM ve Messi ile ödemem. Hayır abi hayır, neler kaçırıyorum. İlk defa pozisyona girdim aslında. Ne? Hacı!
Penaltı. Arkadaki adam ya bak.
Vallahi bilerek bilerek yapmadım bir şey.
Seni de Yonk yakacak galiba.
Bir şey istersen <laughs> öbür tarafa kaldır. Yumuşak vurduğun için sonradan da anlayabiliyorum onu aslında. Hadi çocuklar hadi. Büyük bir hata bu. Eyvah kötü hissettim.
Eyvah.
Eyvah o da var ya, gitse yine gidecek. Aa, ama maç bitti be.
Ah be, bir sokamadın ayağını.
Ulan bana geldi zannettim.
Geri pas. Oh be.
Fulledi.
Ah. Hadi Torres'im.
Hadi çocuklar. Yapabilirsiniz. Aa. Hey.
Mbappe. Mbappe. Burada vereceğini hiç düşünmedim ha sağ ayağınla. Mbappe.
Dakika.
Full geri.
Hocam.
Aha.
Gitti. Gitti Beckham'la Messi gitti. Bir tane vurayım şurada, bir pozisyon çıkarayım be. Aha.
Offside.
Uzun top çıkacak sanki.
Çıkar gibi.
Bakayım.
Offside.
Allah!
Serçe parmağı.
Hacı Messi ile Beckham'ın ömrü buraya kadarmış be.
Canın sağ olsun. Rummenigge'yi kurtardın ya.
Bana desen ki hacı Beckham'la Messi mi gitsin rummenigge mi?
Abi hak etmemişsin ama.
Ben bu ikisini gönderirim.
Hak etmemiş.
Hacı hiç iyi oynayamadım ama ya. Ama o son dakika koydu bana bence. Arkadaşlar yok, bunun sonuna eklerim ben onu.
Bir sonraki videomda yaparsın. Tamam.
Elimdeki şuradan da göstereyim bakın. Messi, bu hediye Messi bu arada. Paralı Messi'yi sileceğim. Ve öbürü neydi? Beckham. Başka da Beckham elimde yok zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu paralı Messi. 46 seviye belli oluyor zaten. <laughs>
Üzülme be. Boş ver.
Nereden siliyorduk? Antrenman mı?
İlk önce ama kilidi açmış olman lazım. Gerçi kilitlememişsindir sen.
Yok ya, ne antrenmanı ya. DP yapayım bari. Aha, kilitli.
Kilitli.
Oyuncu ayrıntıları.
Kilidi şeyden açıyorsun.
Buradan açılmıyor mu?
Geri gel. Ha, bas bakayım. Geri. Ah, helal lan var ya.
Tamam, kilidi açtık.
Gıp gıp.
Şuradan. Neyse, böyle zor olacak.
Beckham da kaçmaya çalışıyor.
Böyle zor olacak.
O kötü bir şey aslında valla. Şu an hakikaten ben de üzüldüm.
Çok koydu bana. Gerçekten koydu bana çok. Herkes görsün. Beckham. Nereye gidiyorum ben? Şuradan sileyim. Ah, silmeyi bile beceremiyorum. DP antrenörü yap. Beckham. Gitti. Messi. DP antrenörü.
Olsun bacı, senin sonun var ya. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
<laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Salla git.
<laughs>